sekiz seansın sonunda koçluğun hayatına yansımaları neler oldu İrem?
Ben öğrendim. Ben kendi içimde yaşamayı öğrendim bu sekiz seans sonucunda. İnsan nasıl yaşar, nasıl nefes alır, neye ne şekilde tepki verir, duygularını nasıl belli eder. İnsan tek başına kendine nasıl yetebilir? Kendi suyunu nasıl verebilir, kendi gübresini nasıl verebilir? Öğrendim, kabul ettim. Hayatta herkesin yalnız olduğunu ve bu şekilde yaşanabileceğini öğrendim. Bir şeylere ihtiyacım olmadığını ve bu şekilde hayat sürmenin gayet olağan bir şey olduğunu öğrendim. Kimsenin beni kabullenmesine, kimsenin beni sevmesine saygı öğrendim ben. Ben yalnız yaşamayı, kendime yetebilmeyi ve kendimi kabullenebilmeyi öğrendim. Evet, birçok şey öğrendim. Saygı duymayı, değer vermeyi, sevmeyi, birçok şeyi öğrendim. Ama bunların hepsi kendimi kabullenmek ve kendimin farkına varmak başlığı altında oldu benim için. Koçluk benim için bana kendimi öğretti. Bunu diyebilirim. Ben İrem'dim. Ben sekiz seans öncesinde de İrem'dim. sekiz seans sonrasında da İrem'dim. Ama o önceki İrem bu süreç içerisinde belki de kendi kullanım kılavuzunu okudu ve öğrendi.
<laughs>
Öğrendi yani.
İremciğim, bütün bunları öğrenmeni sağlayan şey, bugün ulaştığın noktadan şöyle aradaki sürece baktığın zaman bütün bunları öğrenmeni sağlayan şey ne oldu en temelde?
Bunu Öncelikle güven oldu. Bunu sö- çünkü ben size güvendim ve sizin tuttuğunuz aynanın karşısına geçip kendimi izleyebildim. Hani, yani ben sana bir ayna tuttum diyorsunuz. Evet, aslında baktığımızda sizin çok değerli katkılarınız oldu. Bununla birlikte ben o aynanın karşısında da oturabildim.
Ve orada kendimi izleme cesaretini aldım sizden. Evet, siz bana sadece ayna tutun diyebilirsiniz ama ben şey diyebilirim. Ayna da tuttunuz, ışık da tuttunuz, bana cesaret de verdiniz, bana güven de verdiniz. Ve ben bu bana verilen şeylerin hepsiyle kendimi izledim, kendimi okudum, kendimi öğrendim. Ve bu noktaya geldim. Bunu belki tek başıma yapamazdım. Çünkü her ne kadar evet şu an kendi başıma yetebilecek bir durumdaysam da o zaman kendi başıma yetebilecek bir durumda değildim. Yani şey gibidir, arabanın aküsü gibi. Araba çalıştıkça akü kendini yeniler ama akü bittiğinde takviye gerekir dışarıdan. Benim aküm bitmişti, aküm hiç dolmamıştı ve siz bana takviye yaptınız. Ben şu an her dönemde kendimi tekrardan doldurabiliyorum. Bu oldu benim.
Bu ifade ettiklerinden şunu duyuyorum İremcim. Yani sen kendi içindeki sonsuz potansiyelin farkına varmışsın. Bu yüzden de seni tebrik ediyorum ve kutluyorum.
Evet.
Çünkü e, çok büyük bir azim sergiledin. Gerçekten kendi üzerine adanmış bir şekilde çalıştın ve başladığın noktadan bu noktaya ulaştın. Tekrar tekrar seni tebrik ediyorum. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bu yolda benimle birlikte yürüdüğünüz için gerçekten.